Evimiz yandı, sokaklarda kaldık. Yardımınıza ihtiyacımız var. Eşim de çalışamıyor zaten, hastalıklı. Akrabalarımızla kalıyoruz. Yani perişan olduk, sokaklardayız. Yatacak yerimiz yok, evimiz yok, barkımız yok. Her şeyimiz yandı, kül oldu. İki çocuğum var, eşim var, kayınpederim var. Zaten eşim hasta, çalışamıyor bir yerde.
Bu kilo hiçbir eşyanız kalmadı.
Her şeyim, her şey yandı. Eşyam da yok, evim de yok, hiçbir şeyim yok. Ne yapacağımızı biz de bilmiyoruz. Yangından sonra tek bu Kur'an-ı Kerim bulduk. Allah'ın hikmeti. Küllerin arasında bulduk temizlerken. Her şeyimiz yandı, kül oldu. Tek Kur'an-ı Kerim kalmış. Allah'ım bize kolaylığını versin.